Aslında video kaydettim ama gördüğünüz gibi buradan gelirken bir tane adam baka girdi. Bakın. Tırın oldu. Tır yanıyor ya, yanıyor ya. Gördüğünüz gibi tır yandı yandı. Tır böyle ikide bir baka girdi. Mesela zaten az ya. Duman çıkıyor tırdan. <laughs> Patlayacağız. Allah'ım şu an bak. <laughs> Gördüğünüz gibi tır nasıl duman çıkıyor ya. Hile gibi adam havada ya. Ya şuna bak ya. Hatta buna ben bir beş yazdım. Ne yazacağımı şimdiden buldum. Ne oldu? Hı. Alo. İtfaiye mi? İtfaiye mi? Ahiret turizme, ahiret.